Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stitch War Legacy'de nasıl sandık hilesi yapılır onu göstereceğim. İlk önce oyunumuza basılı tutuyoruz. Ondan sonra i'ye basıyoruz. Depolamaya basıyoruz. Verileri temizleye bastıktan sonra tüm verileri temizleye basıyoruz. Tabi bu başka bir telefon olduğu için tabi Türk de hangi marka unuttum. Samsung ya da iPhone'sa çıkmayabilir, yani emin değilim. Tamam'a basıyoruz. Ondan sonra oyunumuza giriyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz. İzin verin bence. Ben izin verdim. Ondan sonra konsola basıyoruz. Tabii siz yapmadıysanız basmayın yani. Ana olmadı lan. Neden? Dur. İnterneti açıyorum. Evet. İnterneti açmayla <laughs> alakalıymış. Açtım. Ve kıyafetlerin hepsini alamadığım için <sighs> ne söylesem neyse bir şey söylemeyeyim. <laughs> Ondan sonra buraya giriyoruz. Misyonlar mıydı? Öyle bir şeye girdim. Ondan sonra buradan 20 tane sandık çıkması lazım. İleriye bakacağım. Ağaç var mı? Sallanabilen. Böyle yanlışlıkla çıktım. Bir toz tıklarsanız gelmez arkadaşlar. Ha bu arada videoma like ve abone olmayı unutmayın. Anında buna tıklıyorsunuz biraz. Sandıklar geldi gördünüz. Bir daha tıklarsanız gelmez. Tıklıyorum. Hiçbir bir şey gelmedi. Şimdi bu kırmızı yere gelip şuna tıklıyorsunuz. Öyle geliyor.
Buna da ve ileriye bakalım. Sallanabiliyorlar mı? Bunlar hayır. Başka yok. Şimdi sandıklarınızın silinmesini istemiyorsanız biraz böyle böyle gezeceksiniz. Zombi moduna bir şeyler yaptıysanız onlar silinir. Gezseniz bile silinir. Galiba. Şimdi çıkıyoruz. Ve gene basılı tutuyoruz buna. Depolama. Verileri tüm böyle böyle yapıyoruz. Ya şimdi izin veriyoruz. Konsola basıyoruz. Ondan sonra biraz bekleyelim. Korkmayın, silinmedi, daha yüklenmedi çünkü. Heh. Yüklendi. 20 sandığımız silinmemiş. Bu videoda böyleydi. Tekrar söylüyorum. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Bir abone olmuşuz. Kim abone olduysa teşekkür ederim. Bye bye.